Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni internette gördüğüm bir oyunu oynayacağız. İsmi Please Don't Touch Everything 3D. Arkadaşlar, devam edelim. Ha. Ben neyim?
Hey.
Bu ne?
Whew. I need to take a bathroom break. Just stay here for a minute.
2 dakika tuvalete gitmem lazım. Burada bekle diyor.
What?
Arkadaşlar, ben size çevireyim.
Did you ask what that panel's for?
O ne işe mi yarıyor?
Oh yeah, don't worry about that panel. Just stay here. I'll be right back. And don't touch anything.
Tamam. Diyor ki arkadaşlar, bu paneli mi merak ettim? Boş ver, onu kullanmak için eğitim lazım falan filan diyor. İngilizcem var. Hiçbir şey dokunma dedi. Bunu yapabilirim. Etrafı inceleyelim. Arkadaşlar, oyunu hiç oynamadı. Hiç gram bilmiyorum. Aa, yakınlaştırıyor. Bu ne, bu şehir? Ne? Yanlışlık sonucu. Benim bir kusurum yok burada. Burada benim bir kusurum olma ihtimali de yok. Hacı bir gel artık be. Hey, sandalyem var man. Bu arada ilk defa ben şaşırdım kalitesi ne kadar bunun. Hey, benim oyun kasmıyor. Videoda kasabilir, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu tatil her gün video çekeceğim. Akacağım yani. Hacı enişte gelsem mi artık? Benim sandalyede bir şey mi var ya? Neyse. Hey. Neyse arkadaşlar, ben bekledim, daha hiçbir şey olmayacak. Bu ne? Abi ben anlamadım. Neyse. Hey, ne oluyor? Dostum. Resetleyeceğim mi? He. I love mushroom. Ya bu mantara benziyor diye öyle yapmış. Bok ne? Arkadaşlar bir şey buldum.
Şu anda her yere tıklıyor. Bu ne? Oo yo. Arkadaşlar, ben bittim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. <laughs> Şaka yaptım. Ya ben bunu nasıl çözeceğim ya? Arkadaşlar, hepsinin yanması lazım galiba. Arkadaşlar, tek bir seçenek. Rastgele tıklayacağım. Arkadaşlar, ben reset atayım. Ben bunu sonra çözerim. Buna beynim yetmedi. Düğme iki kere basarsam diyeceğim, şimdi bozulmasın. Hiçbir şey anlamadım. Oo yo. Bulmaca. Bu ne? Bir, bir, bir dakika. İki tane dört var. 1, 2, 4, 4, 1, 1. Beni, 4 yok ki burada. 1, 3, 1. Sonra 20, 21, 1. Yükleniyor. Bir dakika. Arkadaşlar, bunlar Roman rakamı. Bakın burası. Ne yazıyor? 3 3 1 2 2 1 3 3 1 2 2 1 3 1 1 2 2 1. Oldu. Bu niye var? Ya yine mi tıkladık şuna ya?
Bu kadar sonu mu var oyunun? Yok, ben iptal. Ben iptal. Ben bunu asla çözemem. Diyor. Yukarı aşağı aşağı yukarı. Yukarı. Aşağı aşağı yukarı. Bu ne? Alt. Bunu mu yazacağım? İnşallah basılı tutma vardır. Oh tamam, varmış. Arkadaşlar 666 yazacağım buraya. Tövbe tövbe. Evet, gerçekten bugün bununla uğraşacağım. Komik bir şaka olsa gerek. Orada da 276, bir sonrakinde 276'yı yazacağım. Tabi unutmazsam. Nasıl açıldığını. Bu bulmaca oyununda bakalım ne olacak. Hadi çok az kaldı. Ne yapacağım? Kırmızı düğmeye mi basacağım? Hayır. Ben bunu kabul etmiyorum. Bu ne? Bana şu da lazım. Ya arkadaşlar ben 276 yazacağım. Sizi buna beklettiğim için özür dilerim. Gerçekten. Ama bulmacada bulmaca, bulmacada bulmaca. Bu neymiş ya? Hayır. <laughs> Ya. Baştan yapacağım. Bir saniye, kaydalıyor değil mi? Bozulmasın sakın. Bozulursa eğer oyuna kafa atarım. Şakam yok. Sıfır şaka. Hadi 7 olsan. Ya yine mi ya? Sizi bekletiyorum. Özür dilerim. Çok dikkatli olacağım bu sefer. Sonunda. Aha. Oo. Böyle bir son ha. Green. Panda ne alaka, bunun yeri burada.
Tamam, ben şurada devam edeyim. 1, 2, 2, 1, 3. Abi bu problemi benim çözmem gerekiyor mu? Yani asla çözmeyeceğim. Orada şey diyordu ya, tam tersini yapsam. Yok, yanlıştı. Orayı bir daha asla açmış. Tamam. Güzel bir sürü sayı. Etraftaki şeylere dokunabiliyor muyum? Aa! 82 60. Uyuyor. Arkadaşlar bundan sonra dünyanın en zeki insanı olacağım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bunu internette görmüştüm, bunun bir tane kodunu. Özür dilerim ama yapacağım. Üzgünüm. İnternette görmüştüm. Sadece bunu gördüm. Yanlış. Kod 1 2 4 4. Doğruymuş. Nasıl yok? Oh man. Kara delik ha. Yo, siyah değil oraları par. Arkadaşlar böyle bir son isterdim. Hayır istemem, ben ölmek istemiyorum. Tamam, çok kötü oldu. Ha? Ben sonsuza kadar basacağım. Galiba. Evet. Bozduk da şurada çekiçle şey çıktı. Çekiçle şey çıktı orada, onu gördüm. Çekiç. Ne yapacağım bununla? Ne? Hı! Bu ne? Kalkan. Oha arkadaşlar. Bu oyuna saatlerce uğraşabilirim. Boom. Yeter.
Yoruldum. Arkadaşlar aşırı güzel bir oyun. Bunun serisi gelecek bu arada. İnternette gezerken bunu gördüm. Boom! Yeter artık be. Düğmenin içinde bebek mi var? Ben bebek... Şey, yok söylemeyeceğim. Ben bebeği mi bastıydım düğmeye bak. Yok sorgulama. Dostum müzik çok havalı he. Arkadaşlar müzik çok havalı değil mi he sizce? Bence gayet havalı. Ya resete bastım. Ne çekici al, başka bir şeye kıracağım. Ekranı kırarsam. Aha. Bu ne? Ne oluyor? Arkadaşlar. Ne oluyor? Abi. Bu şekil. 666 yazınca da bu şekiller çıkıyordu. Arkadaşlar buldum. Bir dakika aklımda tutacağım. Aklımda tutacağım. Eşittir. Anahtar, kum saati, garip göz. Olayı çözdüm lan. Sherlock Holmes'le oynuyorsun. 1, 2, 2, 1, 3. 666 kez basacağım, üzgünüm. Bu basılı tutma olmasa ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar ben Sherlock Holmes'um. Bunun sözünü verdim. Ben Sherlock Holmes'um. Sherlock Holmes zihin sarayında beni niye almadılar bilmiyorum. Hani ben niye oynamadım bilmiyorum. Gayet gayet Sherlock Holmes gibiyim. Benden kaçmaz. 8, 9, 7, 2. Bunu aklımda tutacağım. Onu gördüm, aklıma geldi. Arkadaşlar aklınızda tutabilir misiniz? Tamam. 60 olana kadar. Bir dakika o zaman şunu şöyle çekeyim. Şu 666'da sonu yapayım. Evet. Şimdi arkadaşlar aklımda. Bu. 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 Oyunu bug'a mı soktu? Bunlar hariç hepsi yanacak ama şunun da yanması.
Ya ben Sherlock Holmes'um ya. Tövbe bismillah. Bu ne lan? Ne alaka lan şeytani şey. Arkadaşlar bu arada ben şunu yazarım. Tamam sen sola. 6 9 7 2 6 9 9 7 gel. Geçersi. Geçersi. 2001. İnşallah olur. Oh yo. Bu ne? T Art Dünya. Aa, oradaydı. Arkadaşlar. Ya ben Sherlock Holmes'um ya. Ben Sherlock. Ya <laughs> Sherlock Holmes olmak istemiyorum. Elimin ayarı yok. Ya ben bunu nasıl kullanacağım? Bir dakika. What the hell? Dostum aynı işi yapıyoruz. 2 dakika tuvalete <laughs> gitmem ki. Tamam. Ne bu? Hepsine tek tek basacağım. Ne? Oh, oh, oh! Man! Uzaya çıktık. Gigachat? Yok değil, hiç benzemiyor.
Arkadaşlar, bence bugünlük bu kadar yeter. Son şey sonunu yapacağım. O çekiç sonunu. O çekiçte bu düğmeye basmıştım ya. Hemen 2 dakikaya bitireyim arkadaşlar ben. 3 kere vurunca gidiyorlar. Tam böyle beyin löpçüğüne. Ben orada resete bastım yanlışlıkla ya. Dünyanın sonu senin elinden olacak. Pis bebe. Arkadaşlar hemen bitireyim. Kapo! Bak o üst kısmına vuruyorum. Resete gelme. Bam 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 bam. Bum bum şakatata. Bum bum şakatata. Bum bum şakatata. Yeter. Yoruldum ben. Get. Ya yok ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler. Hoşça kalın.